Siyah-beyazlıların Norveçli teknik direktörü Ole Gunnar Solskjaer, kaleci Mert Günok ve stoper Gabriel Paulista vazgeçmiyor. Özellikle savunmada yaptığı güzel işler ve mücadeleci ruhunu her zaman sahaya yansıtan Paulista, Eyüpspor müsabakasında da sahanın yıldızlarından biri oldu. İstatistiklerde özellikle pas isabetlerinde hiç hata yapmayan ve hatta bir golde asist yapan oyuncu, takımın bel kemiği olma yolunda ilerliyor. Gol pasını verdi. Eyüpspor maçından sonra yaptığı performansı hakkında da konuşan Paulista, bireysel anlamda ben de kendimi geliştirebilirim ve daha iyi olabilirim. Bugün hepimiz iyi maç oynadık. Bu ön alan baskılarından birinde topu kazandık ve topu Rafa'ya verdim. Rafa da kalitesiyle bize galibiyeti getiren golü güzel bir şekilde attı ifadelerini kullandı. İşte Eyüp maçında Paulista'nın performansı. Asist, 1. Pas isabeti, %93. İsabetli uzun top, 4/5. Hava topu kazanma, 5/6. İkili mücadele kazanma, 1/1. Tehlike engelleme, 6. Şut engelleme, 2.